Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bu güzel çiçekten bahsedeceğim. Görüntüsü gerçekten de al beni diyor. <laughs> Gördüğünüz zaman direkt almak isteyeceğiniz, gelenlerin soracağı çok güzel bir çiçek gerçekten. Bu çiçeğimizi ilk aldığınız zaman ne yapıyorsunuz? Benim videomu açıyorsunuz <laughs> diyormuşum. Çiçeğinizi alıyorsunuz. Aldıktan sonra önce bir köklerini koklayın. Eğer köklerinde çürük bir koku yoksa, rutubet kokusu yoksa saksı değişimini lütfen yapmayın. Genelde şey diyorlar, saksısı gözüme küçük göründü, o yüzden saksıyı değiştiriyorum. Halbuki küçük görünsün, daha güzel. Çünkü bu bitkimiz sıkışık kökleri olduktan sonra yeni yapraklar, yeni çiçekler veriyor. Yani bu şekilde çoğalıyor, büyüyor. Eğer siz saksısını değiştirirseniz ve kökleri için bol bir alan bırakırsanız kökleri büyümeye çalışacak ve size yeni yapraklar, yeni çiçekler, yeni güzellikler vermeyecek. Buna çok dikkat edelim. İkincisi de konumu. Konumu gerçekten de çok önemli. Bilmiyorum, BİM'den alınan antoryumla çiçekçilerden alınan antoryum arasında fark var mıdır bilmiyorum. Görüntüleri aynı ama internette çok video izledim ilk aldığımda. O yüzden ben direkt video çekmedim. Kimileri diyor ki tül perdenin hemen arkasında perdeden yansıyan ışıkla, hani direkt camın ışığına yansımasın yoksa çiçeğiniz yanar diyor. Tül perdenin arkasında 2 saat güneşlendirin, sonra yerine kaldırın diyor. Ben çiçeklerin yerinin değiştirilmesini pek önermiyorum aslında. Hani video çekeceğim sıra dışında ya da atıyorum çiçeğimi herhangi bir bakım yapmayacaksam yerini değiştirmiyorum kolay kolay. Çünkü çiçekler strese giriyor. Ben böyle inanıyorum. Fakat hani kimileri diyor ki aydınlık yeri seviyor. Kimileri diyor ki karanlık olmasın ama aydınlık olsun. Kimileri diyor ki tül perdenin arkasında olsun, bol güneş alsın, çiçekleri canlı vesaire vesaire. Ben ilk aldığımda nereye koyacağımı bilemedim. Diğer bitkilerimden birazcık tabii ki de uzakta olacak şekilde güney cephesinde oturuyorum. Perdemin hemen karşısına değil de sol köşeye aldım. Bilmiyorum, çok aşırı güneş ışığı mı geldi hiç bilmiyorum. Çiçeklerim yanmaya başladı. Çiçeklerim yanınca dedim ki bu güneş herhalde bu bitkime, bu çiçeğime fazla geldi. Yerini bir tık daha başka bir yere alayım, yakın yere alayım. Aynı konumda olsun. Çünkü salon bitkisi çok fazla rüzgarı falan sevmiyor. Neyse, ben bu bitkimizi birazcık daha uzaklaştırdım. Diğer konumunu çok sevdi. Yeni yavrular verdi. Diğer çiçekleri, diğer çiçek olan kısımları da yanma yapmadı. Ve gördüğünüz gibi yavrularını da gösterdim zaten sizlere. Bitkim yerini sevdi.
Diğer bir durum ise sulama. Bu bitkimiz çok sulanmayı seviyor, nemi çok seviyor. Aman dikkat edelim. Çok suyu seviyor derken köklerini çürütmeyelim. Çok ince bir çizgi var burada. Eğer çiçeğinizi çok sulamaktan öldürüyorsanız toprağını normal üst kısmını biraz kurutmayın ama siz kurutun. Çünkü kök çürümesine neden olabilirsiniz. Genelde ben şunu öneriyorum. Ya kurutun üst kısmını ya da kürdanınızı saksının içine sokun ve çıkartın. Kek bakar gibi. Böyle çok azıcık bir şey yapışıyorsa birazcık sulayabilirsiniz, sıkıntı değil. Ama böyle hani ıslaklık alıyorsanız o kürdandan sulamayın. Bu şekilde önerebilirim size. Ben bu bitkimi şu kadar günde bir, bu kadar bir günde bir sulayın demeyeceğim. Çünkü bazı günler yeri geliyor günde 2-3 sefer sularken bazı günler 3-4 günde bir suluyorum. Gerçekten de değişiyor. Yani suyu çekme oranına göre değişiyor bu. Toprak olarak eğer saksı değişimi vaktiniz geldiyse iyi drenajlı, birazcık da asidik olması gerekiyor ama çok asidik olmasın. Biraz asidik bir toprak olması gerekiyor. Bu çiçeğimiz arkasında diyelim duvar var. Diğer tarafa doğru, aydınlık olan kısma doğru yöneliyor. 15-20 günde bir yönünü değiştirirseniz eğer yerinden memnun kalacak ve çiçeğiniz yamulmayacak. Öbür türlü çiçeğiniz öbür tarafa döndüğünden dolayı diğer taraf boşta kalacak ve çiçeğiniz zamanla o tarafa döne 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 yamulacak ve yamuk yumuk büyüyecek. Buna dikkat edelim. Bu çiçek çok soğuk ya da çok sıcak yerleri sevmiyor. Tam salon bitkisi. Hani bizler nasıl ki hani bazen diyoruz ya üşüdüm, bazen diyoruz iyi falan. Bizlerin ısısına göre aslında yerinden memnun olan bir çiçek. O yüzden lütfen çok böyle terleyeceğiniz <laughs> şekilde konumlandırmayın ama çok üşüyeceğiniz şekilde de konumlandırmayın. Size bunu önerebilirim. Tabii ki de yazın ayrı bakımlar, kışın ayrı bakımlar yapmanız gerekebilir. Bu bitkiniz zaten size söylüyor yani. Çiçekleri anlamak, yani şu yazın şunu yapın, kışın şunu yapın diyemeyeceğim ama gerçekten de değişiyor bitkileri anlamak, ona bakarak, köklerini inceleyerek, yapraklarına bakarak, çiçeklerine bakarak aslında anlayabiliyorsunuz. Bir de bu çiçeğimizin çiçek olan kısımları nasıl dökülüyor biliyor musunuz? Bazıları yeşererek dökülüyor, bazıları ise solarak dökülme yapıyor. Bir de bana ilginç gelen şey, mesela internete baktığım çiçeklerde tekli tekli ama benim bazı kısımlarda böyle çiçeğin altında çiçek var. Bilmiyorum, yani çok farklı. <laughs> Acaba şunlar ikiz mi falan diye böyle düşündüm. Bilemiyorum, bununla alakalı bir yorumu olan varsa lütfen yorumlarda belirtsin. Ben de öğrenmiş olurum. Araştırdım ve herhangi bir bilgiye rastlamadım. Bilmiyorum, hani emin olmadan da bir şey söyleyemeyeceğim.
Bir de sorulan sorular, çiçekleri hemen dökülüyor mu? Arkadaşlar ben yaklaşık bu çiçeği hani bir aydan fazla oluyor, belki 2 aya yaklaşmış da olabilir, emin değilim şimdi ama yani duruyor bayağıdır ve çiçekleri dökülmedi, aksine çoğaldı. <laughs> Yani ilk aldığım güne göre gerçekten çiçekleri çoğaldı. Ondan dolayı hani çiçekleri kolay dökülen bir bitki değil. Eğer çok çiçekli olsun, çiçekleri kolay kolay dökülmesin, görüntüsü de güzel olsun diyorsanız bence ilk almanız gereken çiçeklerden birisi diye düşünüyorum. Sulama konusunda çok narin değil ama susuz kalmayı sevmiyor. Lütfen susuz bırakmayalım. Fakat konum olarak gerçekten de narin, hemen çiçekleri yanıyor gördüğünüz gibi. Bu güzel bitkimizin özelliklerini bildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım. Kökenidir, mökenidir, şuradan geliyor, şuradan gidiyor vesaire. Çok incik cıncıklamaya gerek yok bence. Sizlere anlayabileceğiniz şekilde bakımı hakkında bilgi vermeye çalıştım. Bu bilgiler emin olun sizlere yetecek bilgiler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz kanalımı beğenip abone olup yorum yapıp bana destek olursanız çok mutlu olurum. Destekleriniz benim için çok önemli ve değerli. Yanındaki zil butonuna da basıp hemen kaçın lütfen. <laughs> Bu şekilde sizlere her yeni bir video yüklediğim zaman ileti gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.